Tekrardan merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Biliyorum açı falan çok mükemmel değil çünkü şu an yurt odamdayım. Yaklaşık 2 aydır yurttayım. Salladım. 1,5 aydır yurttayım seçimden beri. Ve son günlerde fark ettim ki kanalıma video atmasam da daha hızlı ve güzel bir şekilde aboneler gelmeye başladı ve bana bu çok güzel bir motivasyon oldu video çekmem için. Dışarıdan ses geliyorsa özür dilerim. Çünkü dışarıda çocuklar var. Hemen camı kapatıp geliyorum. Yani şu kaç 6-7 aydır mı ne kalıyorum şu yurtta. Bir kere şurada çocukların önünü görmedim. Bu arada evet, eski saçlarıma geri döndüm. Kanalımda aslında bu saçı çok görmediniz. Çünkü bir tane vlogum da var. O da 30 dakika olduğu için çoğunuzun izlediğini sanmıyorum. Bir tane daha öyle 30 dakikalık bir videom var. Vlog ve bu daha gezi vlogu gibi bir şey. İzleriz diyorsanız koyarım. Çünkü iMovie beni delirtti ve çok aşırı zor editledim. Her neyse, bugünkü videoma geçiyorum. Bugünkü videom ne? Güncelleme videosu gibi bir şey. Yani ne alaka güncelleme? Aslında ben hep şey videoları çekmeyi isterdim. Hani zevk alırdım ve çekecektim. Ve çok müsaitim. <laughs> Mesela şu an Haziran'dayız. Haziran ayı okuduklarım, izlediklerim falan. Şöyle anlatayım. Benim bir ajandam var. Bullet Journal olarak tutuyorum. Yani kendim yaparak hem böyle tasarlayarak hem de journal gibi, yani ay kapaklarını journal gibi yaptığım bir ajandam var. Mesela Mart ayından buradan göstereceğim. Kitap, dizi, film diye bir kısmım da var ve buraya izlediğim şeyleri, yaptığım şeyleri yazıyorum. Şimdi benim en dolu ayım Mayıs ayı oldu. Bir de biraz Nisan ama onun dışında böyle benim video çekip bir video bir ay koyacağım kadar içeriğim olmuyor. O yüzden ben dedim ki hani 2 ay yapayım diye düşünüyordum. Bir de aldığım kitapları göstereceğim. Şimdi şöyle ki video çektiğimden beri kitap almadım bu göstereceklerim dışında. Zaten o videoyu da ben bayağı bir 2-3 hafta sonra koydum. Elimizde çok az kitabım var. Onları da göstereceğim. Ve size Nisan ve Mayıs ayındaki kitap, dizi, film listemi okuyacağım. Ay bir ekleme yapmam lazım. Bunlar izlediğim şeyler değil. Bunlar bitirdiğim şeyler. Çünkü ben aynı anda 100 tane şey izleyip asla bitirmem. Öncelikle bir şeyden bahsetmek istiyorum. <laughs> İki şeyden. Çok güzel bir cümle kuruyordum. Saklama alanımda oldu. Şimdi Nisan ve Mart ayı dışında iki tane diziden bahsedeceğim. Çünkü bu dizileri sen hayatıma çıkarmadım ve tekrar tekrar izledim. Ve izleyeceğim devamını bir tanesini. Öncelikle The Office'in son sezonunu Mart ayında izledim. Hatta son sezonu değil, son bir 10 bölüm falan. Çünkü ben daha önce demiştim galiba size. Çok sevdiğim şeyleri bitiremiyorum. Hastalığım var. Gerçekten hayatıma çıkaramıyorum ve yaklaşık 1,5 senedir Office izliyorum. Son iki sezonu çok çok yavaş izledim. Nedenini izleyenler bilir. O yüzden de geçen Mart ayında son bölümü 10-15 bölüm falan izleyip bitirdim. Ama baştan bir daha izlemeye başladım. Mayıs ayında izledim. Haziran'da Amazon Prime'i kapattığım için bundan bahsedeceğim. İzlemedim. Ama izlerim diye düşünüyorum ileride de. Diğeri de Love is War diye bir anime var.
Bunu da Mayıs'ın sonunda izlediğim için ekliyorum. Bunun ikinci sezonunu izledim. İlk sezonunu Şubat'ta falan izledim herhalde. Ve çok sevdiğim için ayda bir sezon izleme sınırı koymuştum kendime. Ama Nisan'da izlemedim. Mayıs'ta da izlemedim. Çünkü yani şöyle zaten dediğim gibi Nisan'ın başında izledim ikinci sezonu. Çünkü çok sevdim, bitmesini istemiyorum. Aslında 3 sezon artı bir film var diye biliyorum. Ama çok sevdim yani. Çok sevdim ve Ekim ayında Türkçe'ye çevrilecekmiş mangası. Dün mü ne haberi yayınlandı ve çok mutlu oldum. Bunları söylediğimize göre, yani obsesif olduğum şeylerden ikisini söylediğimize göre Nisan ayına geçebiliriz. Öncelikle Nisan ayında Elf Kralı ile Anlaşma diye bir kitap okudum. Bunu da Mart'ın sonunda başlayıp Nisan'ın başında bitirmiştim. Elise Kova'nın bir kitabı. Şöyle fotoğrafını koyarım çünkü asla yanımda değil. Yani kitabı ben çok sevemedim. Şöyle sevemedim. Elisa Kova'dan bunu beklemiyordum. Hani Elf ve Peri'yle zaten birkaç seri daha okumuştum. Onlara benziyor da benzemiyor da. Ama ben Elisa Kova'nın Havaya Universe serisini çok seviyordum ve o yüzden hani benim de hayal kırıklığına uğrattı. Çok sevemedim. Araya giriyorum. Öyle dedim. Çünkü yani tamam iki serinin konuları çok farklı. Biri büyüyle alakalı, biri elf ve perilerle alakalı ama hani birkaç yerde kendini tekrarladığını düşündüm. Betimleme olsun, karakter olsun. Elf ve peri dünyasına aşinayım ama böyle yeni bir bakış açısı katmadı. Mesela Sarah J. Maas'in, Holly Black'in hani birbirinden farklı. Ama Elisa Kova'nınki böyle çok şey geldi bana. Sadece elf katmış, anladınız mı? Hani bunlar periydi. Elfler perilerin yerine geçmiş. Periler de başka bir şey olmuş gibi geldi bana. Kendini tekrarlamış derken de mesela karakterler, işte arkadaşlar ya da aileler diyeyim. Diğer serideki karakterlere benzettim ben. Ya da ana erkek karakterin betimlemesi çok fazla Havaya Yanıyor'daki gibiydi. Bir kitaptan oluşuyor. Seri değil, bir kitap. Serinin 3 kitabı var ama her bunu başka karakterler anlatacak. İkinci kitabı da yakın zamanda çıktı ama şu an çok okuyacağım kitap var ve bunu çok beğenmediğim için onları erteledim. Steins Gate'e başladım. Daha doğrusu başlamadım. Steins Gate'i bitiremiyorum. Aslında çok güzel bir anime ama bazen böyle bir sarmadığı birkaç yer oluyor ve ben orada kopuyorum ve aynı anda 100 tane şey izliyorum. Sonra Banana Fish. Banana Fish'i de izleyip yarım bırakmıştım. Ve sonra bana bir aniden bildirim geldi. Haziran ayında Amazon Prime 39 lira olacak diye. O yüzden şuradaki bahsedeceğim her şey Amazon Prime'da. O yüzden Banana Fish'i bitirdim. Ve tam ara verdiğim yerde şeydi böyle bir tık daha zaman kayması mı çizimi öyle bir şey bir yerdeydi ya da sağlıyorum, emin değilim. Çünkü geri döndüm, hiçbir şey kaybetmedim. Bitirdim yani Banana Fish'i bitirdim. Hiç hazır değildim Banana Fish'i bitirmeye. Sonra Horimiya'nın manga olanlarından 3, 4, 5 ve 6'yı her gün birer tane okudum. Çünkü ilk ikiyi okuyup Almamaya başlamıştım <laughs> malum nedenlerden ve hani çok sevdiğim için onu böyle kağıt olarak okumak istiyorum. Horimiya'nın animesini tam 1,5 sene önce izlemiştim. En sevdiğim shoujo değil bence çok ama hani slice of life animedir Horimiya. Çünkü inanılmaz komik. Mangası daha da komik. Öneririm yani. Sonra geldik. Harika bir dizi buldum. Vox Machina. Kendisi anime değil ama çizgi film mi denir, animasyon mu denir? Yetişkinler için çizgi filmler oluyor ya, onlardan. Arkadaşlar ya bu evren, bu çizgi film benim için yaratılmış. Çünkü gerçekten hani çok sevdim ya. Yani inanılmaz çok sevdim. İlk sezonu bile izledikten sonra çok sevdim. İkinci sezon harikaydı. Maalesef daha üçüncü sezonun ne zaman çıkacağı bile belli değil. İki karaktere bayıldım. Biri yan karakter, biri ana karakter. Çok sevdim.
Sonra
Fleabag'in ikinci sezonunu izledim. Ben yine çok beğenmedim. Hani benim için nasıl bir şeydi biliyor musunuz? İzlerken bir şey yapacak ama arada bakabilecek bir diziydi. Yani şöyle söyleyeyim. Hani birkaç dakika gözünüzü ayırdığınızda anlayabiliyorsunuz. Ama bakmanız da gerekiyor. Yani benim için böyle bir filmde bir şeyler yaparken izleyebileceğim bir diziydi filmde. Sonra Love is Hard for Otaku animesini izledim. Bunu da baktım Amazon'da alt yazısı olanlardan bir animeydi. Bence çok güzel bir animeydi yani. Aslında bitmemiş gibi geliyor ama böyle her şey kıvamında gibi de sıkmıyor da. Romantiklik de var da yok da. Güzel bir animeydi. Sonra birkaç tane film izledim ama onları direkt rastgele açıp izlediğim için ya da televizyona çıktı mesela, bir denk geldi. O yüzden onları söylemiyorum. Diğer ay da öyle birkaç tane film var. Onları söylemiyorum. Yani aslında film söylemiyorum. Dizi, kitap diyelim. Çünkü ben film izlemeyi sevmiyorum ve burada zaten izlediğim filmleri çok beğenmedim. O yüzden söylemiyorum. Ben daha çok sevdiğim şeyleri söylemek istedim burada. Mayıs ayına geldik. Mayıs ayında Ateşin Vaadi kitabını okudum. Bu da yanımda olmadığı için göstermiyorum. Ya ben Ateşin Vaadi ve ikinci kitabını bunun, Ateşin Nefesi'ni bir 3-4 ay önce falan ya da ikinci kitap ne zaman çıktıysa o zaman ikisini aldım. Ve o zamanlar böyle birkaç kişi de görmüştüm ve çok beklentim vardı ama sıra gelmedi okumaya. Sonra arkadaşıma doğum gününde kitap alacaktım ve hangi seti alacağıma asla karar veremedim. Sonra dedim ki bu üçünü alayım dedim. Ben de üçüncü kitabı yok bu arada. Dedim ki hani maraton yapalım, birlikte okuyalım. Ve kitaba başladık. İlk yarısına kadar çok sevdim ben. Arkadaşım da sevdi. Çünkü mitolojik, ben hiç mitolojik kitap okumadım yani. Mitolojik değil de içinde mitolojik bir evrende geçiyor yani. Nasıl anlatabilirim bilmiyorum ama mitolojik unsurlar içeren bir evrende geçiyor Yunan mitolojisinde. Karakterimiz de çok güzel, çok havalı falan filan. Ama yarısından sonra bir sevemedim yani hani Nasıl desem, okunur kesinlikle ama yazıldığı senesinde o zaman kitaplar çok birbirine benziyor bu arada ama böyle ya hoşuma gitmeyen şeyler oldu. Böyle çok saçma buldum. Ne gerek var dediğim o kadar çok şey oldu ki ve bazı şeyler çok hızlı gelişti. Bazı şeyler çok yavaş gelişti falan. Sonuç olarak okuduğum, saran ama bittiğinde delirdiğim bir kitaptı. İkinci kitabının da daha güzel olacağı da yani duydum. Şu şekilde. Ya bu ay okurum diye düşünüyorum ama dördüncü kitabı da çıktı, ben oturup ağlayacaktım. Ben 3 kitaplık bir seri sanıyordum. O yüzden büyük ihtimalle ben üçüncü kitabını almayacağım. Arkadaşımla üçüncü kitabını okuyacağım. Dördü alacağım. O da benden okuyacak. Çünkü yani dördüncü kitabı 100 liraya falan çıkmış. Yani şöyle bir ciltsiz bir kitap yani, anladınız mı? Yani artık kafayı yiyeceğim. Aslında daha çok yorum yapmak istedim kitap üzerine ama sıcak sıcağına yapamadım. Kitap hesabıma gidebilirsiniz eğer çok merak ediyorsanız. Aşağı linkini koyacağım. Daha sonra Vox Machina'nın ikinci sezonunu izledim. Daha güzeldi, çok güzeldi. Gerçekten bir daha aşık oldum diziye. Bence izleyin, şans verin yani. Sonra yine Amazon'dan Upload diye bir sitcom mu desem ne, kısa bir dizi. Birinci ve ikinci sezonunu izledim. Aşırı sardığı için arka arkaya izledim. Konusundan biraz bahsedeceğim. Eğer The Good Place izlediyseniz bir tık onun havası var ama biraz daha gizem falan da giriyor için içine. Gizem, gizem değil de yani bir şeyler çözülmeye çalışıyor, evet gizem. Ana konumuz öldükten sonra insanları simülasyona yüklüyorlar. Yani aslında yaşıyorsun ama dünyaya gelemiyorsun. Ama işte görüntülü falan konuşabiliyorsunuz, edebiliyorsunuz, telefon konuşabiliyorsunuz. Bu şekilde sevdim. Öneririm. İzleyin. Bunun da ikinci sezonu yeni çıkmış maalesef. Üçüncü sezonu ne zaman çıkacağı belli değil yine. Çok üzgünüm. Sonra yine şuraya fotoğrafını koyacağım. Öğrenci Kız diye bir kitap okudum. Osamu Dazai'den. Otobüste güzel gitti. Yani çok garip ama çok güzel de bir kitaptı. Şöyle kitap. Bir tane işte öğrenci kız var. Onun sabah uyandığından gece uyana kadar ki düşüncelerini okuyoruz. Hatta ben bir an 2 güne okuyoruz sandım. Çünkü bir ara uyudu sandım. Değilmiş. Bu şekilde çok çerez, ince, kısa bir kitap. Sonra yine Amazon biteceği için çok fazla şey izlemeye çalıştım. Dororo diye bir anime vardı. Yine çevrilenlerden biriymiş. Bir yıldır falan listemde olan bir animeydi zaten. Bunu izledim. Bitirdikten sonra dedim ki ya Demon Slayer neymiş abi ya falan yaptım. Ben zaten Demon Slayer'ı çok sevmiyorum. Evet, linçlenme gelebilir ama severek izliyorum ama böyle bir kalıcı sevgi olmuyor, anladınız mı? Mesela ikinci sezonu ben bitirmedim. Yani ara sezonu çok sevmiştim ama ikinci sezonu bitirmedim. Yani böyle bir sevgim var. Devam ediyorum. Dororo'yu izledikten sonra ve zaten Dororo çok eski olduğu için hani dedim ki esinlendiğini de düşündüm. Ki yani çok fazla zaten onu izlerken de çok fazla İblisli anime var diye düşünüyordum. Neyse sonuç olarak hani karşılaştırdım ben, anladınız mı? Kafamda karşılaştırmak istedim. 26 bölüm falan var herhalde Dororo'nun. Ya ben çok sevdim. Yeri geldiğinde çok tatlı, yeri geldiğinde hiç tatlı olmayan, çok üzücü olan ama güzel bir animeydi. Eğer bu tarz animeleri izliyorsanız ve bunu izlemediyseniz izliyorsunuz. Sonra yine Amazon'dan bir dizi daha izledim. Good Omens. Ya şöyle ki bunların hepsi benim zaten Amazon'da listemde olan ve üşendiğim. Amazon Prime'in kendisi 7 lira olduğu için ben asla izlemiyordum. İzlerim diyordum, geçiyordum. Son ay hepsini tek tek izledim. Bu diziye de bayıldım. Tam yine benim tarzım bir dizi. Çok güzeldi ya. Yine buna da birkaç tane şey beğenmedim. Şöyle beğenmedim derken keşke ana konu bu değil de başka bir konu olsaydı dedim. Çünkü karakterler, evren, olaylar harika ama odaklandığımız şey mi diyeyim, sonuca giden şeyi sevmedim. Böyle Lucifer tarzı olan bir dizi. Yine çok güzel bir diziydi. Sonra Horimiya 7'yi okudum. Mayıs ayımız bu kadardı. Eğer bu videoyu beğendiyseniz Haziran ve Haziran'ı belki tek başına çekerim. Şu an çok boş. Şaka boş falan değil. Şey düşünüyorum. Aldığım kitapları, Haziran'da aldığım kitaplarımı göstersem o zaman aldığım kitaplarımı göstersem. Geçen videoda bahsettiğim bir seri vardı. Peri Halkı serisi ve seriyi çok sevdiğimi, okumanız gerektiğini bahsetmiştim ve ben o videoyu çektikten sonra bu kitap çıktı ve kitabın çıkacağı duyurusu falan yayınlanmadan çıktığı için ben yazı olarak ekledim. Ve Elfheim Kralı'nı sonunda aldım. Ya ilk noktadan sipariş etmiştim ve bunda sanırım bir sorun olmuş. Sipariş asla gelmedi yani ve hani ertelemek de istemiyordum çünkü yanına bir kitap daha istedim. En son o kitabı gönderin, bunu göndermeyin deyip kapattım ve canım Amazon'dan aldım. Şöyle ki bu ara kitap gibi düşünebilirsiniz. Ben bu kitabı okumaya <laughs> kıyamıyorum. Çünkü ben bir psikopatım arkadaşlar. Elfheim Kralı öykülerden nefret etmeye nasıl başladı? Kitabın adı spoiler gibi bir şey ama ilk kitabın sonunun spoilerı. <laughs> Bu da spoiler oldu. Kitabın harikalığını göstereceğim size. <clears throat> Çizimleri çok güzel. Bakın bu çok güzel. Değilmiş. Ay ben bunu ilk defa gördüm buraya kadar gelmediğim için. Favorilerimden biri, bakın çok güzel. Bu kitabın varlığından haberim var ama umudum sıfırdı. Dex bu sefer beni şaşırtıp çıkardı. Çünkü bu tarz kitaplar çok var yurt dışında. Ama asla çıkmıyor. Yani bu tarz geçin aslında kilit bir şey oynayan <laughs> hikayenin işleyişinde kilit olan kitaplar bile çıkmıyor bazen. Hani Türkiye'de çevrilmiyor ara kitaplar. Ama bunun çevrilmesi beni çok mutlu etti. Bunu sürekli Pinterest'te görüyordum ve sonunda aldım. Tuvalet Hayaleti Hanako Kuno aldım. Gerekçelere gitmiştik ve ben sürekli gerekçelere de bakıyorum, diyorum ki seni internetten alacağım. Sonra başladım ki niye bunu aldım yani. Daha listemde olan çok manga vardı. Ama çok sevdim. Çünkü böyle Hani okuduğum tarz şeylerden ve farklı ve hani bittikten sonra çok garip ve güzeldi. Sanırım birkaç cilt daha alıp sonra internetten okumaya devam edeceğim. Yani Horimiya'nın 8. cildini aldım. Ya Horimiya'yı çok seviyorum. Galiba sonuna kadar biriktireceğim tek manga serisi olabilir. Çünkü çok pahalı her şey ve bu da çok komik. Bugün gelen iki kitabımız. Her videoda <laughs> bir delirme sebebim var. Bugün kargo açarken böyle şeyler geçirdim. Krizler geçirdim bu kitabı açarken heyecandan. Onları, o yüzden onu en son göstereceğim. Tam Bovary'yi aldım. Ya ben uzun süredir klasik kitap okumuyorum. Başlıyorum ve devam edemiyorum. Son günlerde bunu söylemem gerekiyor. Bunu söylememem gerekiyordu. Haziran ayında izlediğim şeylere söyleyecektim ama neyse, buraya kadar izleyenlere ödül. Haziran ayında da Gilmore Girls'ı izliyordum. Böyle Gilmore Girls vibe olan bir kitap okumak istedim. Rory'nin okuduğu kitaplardan birini okumak istedim. O yüzden ve böyle çoğu merak ettiğim şeyin ya baskısı yoktu ya çevrilmemişti ya da çok pahalıydı. O yüzden ben Madame Bovary'den yana kullandım oyumu. Bunu da bugün başladım okumaya. Artık inşallah manga, fantastik kitaplardan klasik kitap okumaya vaktimiz, zamanımız olacak. Hazır mısınız? Final kitabımıza geliyoruz. Geçen alışveriş videosunda da bir kitabım vardı ve böyle aşık olmuştum. Ya ben var ya Amazon'dan şey almam lazım benim. Sponsorluk. Gidip kimse almıyor ama olsun. Evet arkadaşlar, Cassandra Clare Chain of Gold ciltli. Çünkü 137 liraya düştü. Ya size diyorum ya, şunun 4. kitabı 100 küsür liraya çıktı. Ciltsiz bir kitap. Artemis'de bahsetmiştim o videoda. Orijinal kapak çıkarmadı bilmem ne. Sürekli ağlıyordum. Geçen gezerken bir baktım 137 lira ve ciltli. Ve ciltli ve arkadaşlar bakar mısınız? Ve ben Chain of Gold'u yani ya of Türkçesi neydi unuttum ya. <laughs> Altın Zinciri çok sevmiştim kitap olarak. Ve ben Cassandra Clare'in kitaplarını çok sevdiğim için ikinci kitaba geçmedim. Çünkü üçüncü kitap gelsin de öyle geçeyim diye düşündüm. İkinci kitaba geçmeden birinci kitabın İngilizcesini de aldım. Ama yani şuna bakar mısınız? Çok güzel. Ah, bir kişi abonelikten çıkmış. Kim çıktı? Sabah gördüm de daha çok abonem vardı. Evet, Cassandra Clare videosunu yüklemişim. Evet, collection'ıma bir tane daha eklendi. Evet arkadaşlar, benim videom bu kadardı. Umarım hoşunuza gitmiştir. Eğer Haziran ayı alışverişim ve izlediklerim falan filan güncelleme, belki hayatımı anlatırım, okul yılımı anlatırım falan. İsterseniz ne yapmanız gerektiğini biliyorsunuz. Beğenip abone olmayı ve eğer çok istiyorsanız veya da işte ne bileyim şu videoyu çek izleriz diyorsanız yoruma yazmayı unutmayın. Görüşürüz.